Böyle bir üçüncü ittifak oluşma ihtimali ne?
Şimdi biz sadece seçimlerle sınırlı olmayan bir tartışma yürütüyoruz. Türkiye'de seçim öncesi, seçimler ve seçim sonrası sürece halk adına, bugün siyasetin dışına itilen milyonlar adına müdahale edebilecek bir odak yaratma çabasıyla başladı. 2-3 toplantı merkezi düzeyde yaptık. Şimdi bir koordinasyon kurulu oluşturuldu bu partilerin temsilcilerinden. Arkadaşlarımız çalışıyorlar. İşte 8 Mart'larda beraberdik, Nevroz'larda beraberdik. Şimdi 1 Mayıs'lar geliyor, 1 Mayıs'larda beraber olacağız. Yani biz masa başında değil de hani bize diyor sizin masa kaçtı falan, bizim masa yok diyoruz. Biz alanlarda buluşuyoruz. Yani meydanlarda yan yana geliyoruz ve bunu büyütmeye çalışıyoruz. Ve buradaki, yani madem oraya geldik onu söyleyeyim. Buradaki hedefimiz şey değil. Hani biz Türkiye'de 3. büyük güç olalım diye uğraşmıyoruz. Biz Türkiye'nin 2. büyük gücü olmak için uğraşacağız. Niye? Bakın Türkiye'de AKP döneminde doğan insanlar, siyasette sadece AKP'yi gören insanlar artık çoğunluk hale geldiler. Ve bunlar bir an önce AKP'den kurtulmak istiyorlar aslında. Bir an önce kurtulmak istiyorlar ama Millet İttifakı'na dönüp baktıklarında o enerjiyi göremiyorlar. O heyecanı göremiyorlar. Ya da kendilerine bir yer göremiyorlar orada. Ve Türkiye'de şu anda en büyük parti Tayyip Erdoğan gitsin partisi. Ama bunun siyasal alanda temsiliyeti yok. Şimdi biz buna adayız. Biz diyoruz ki biz bu kuvveti harekete geçirebiliriz. Yani çok basit bir örnek olsun diye söyleyeceğim sadece. Son 10 yıldır AKP'ye karşı en kararlı mücadeleyi kim veriyor Türkiye'de? Kadınlar. İnanılmaz bir direngenlik içerisindeler. Şimdi siyasete bakıyorsunuz, bu kadınların yeri yok siyasette. O kadınların siyasette yer alması lazım. Ya da bakın son şöyle bir yılı gözünüzün önünden geçirin, AKP'ye karşı kim muhalefet ediyor? İşte Boğaziçi Üniversitesi'ndeki akademisyenler, öğrenciler. Bunları siyasete kim temsil ediyor? Bir temsiliyetleri yok. Biz temsil etmek değil, bunların siyasette olmasını istiyoruz. Şimdi böyle kuvvetleri hareket ettirdiğimiz anda ben inanıyorum ki Türkiye'de %15'leri 20'leri rahatlıkla aşabilecek bir enerji var. Bunun içerisinde Türkiye İşçi Partisi'nde olabilecek en ileri yere taşımaya çalışıyoruz. Hani ittifak dediğimiz şey, biz hem ittifakımızı büyütmeye çalışıyoruz hem o ittifak içerisinde kendi gücümüzü arttırmaya çalışıyoruz. Burada yanlış bilinen bir şey var, onu düzeltmeme fırsat olsun. Şimdi eğer barajı geçerseniz, mesela biz şimdi İstanbul'da ikinci bölgedeyiz değil mi?
Evet.
Diyelim ki Türkiye İşçi Partisi'nin içinde bulunduğu ittifak barajı geçti. Biz buradan 100 bin oy alırsak birinci sıradaki milletvekili adayımız seçilmiş olur. 200 bin oy alırsak ikinci sıradaki milletvekili adayımız seçilmiş olur. Bu aşağı yukarı Türkiye'nin her yerinde böyledir. Yani 80 bin ile 120 bin arasında bölgelere göre değişir. Herhangi bir bölgede aday alan kişi partisini ya da ittifakı barajı geçtiyse seçilmiş olur. Ve bakın bu çok önemli bir şey. Bu devrim niteliğinde bir olaydır. Yani bir de şöyle düşünün, hani beraber hayal edelim. Yurttaşlarımıza bir hayale ortak edeyim. Biz niye bu kadar heyecanlıyız, ne yapabiliyoruz falan diye. Diyoruz ki ya biz hani 2 kişiyle, 3 kişiyle, 4 kişiyle bunu yapan Türkiye İşçi Partisi 20 kişiyle grup oldu neler yapar? Bir bunu düşünün. İki, şöyle bir derdimiz yok. Bizim şimdi partimizin MYK üyeleri, parti meclis üyeleri, il başkanları, ilçe başkanları, hani genel merkezde bir liste hazırlayacağız. Bu arkadaşlar milletvekili olacaklar falan. Hiç böyle bir derdimiz yok. Derdimiz ne? Mesela diyoruz ki Rize'de bu hepimizin Ailesine küfreden müteahhite karşı direnen ablalarımız, teyzelerimiz, annelerimiz, Rizeli köylü kadınlar vardı ya. Biz Rize'de onların milletvekili olması gerektiğini düşünüyoruz. Onlar hak ediyor diye düşünüyoruz. Kaz Dağları'nda Kanada'dan geldi şirket, altın arıyorum diye bizim ormanlarımızı katletti, yok etti. Ona karşı bir avuç genç gittiler, çadır kurdular. Bir yıl, 2 yıl orada direndiler, Kanadalı şirketi def ettiler. Biz mesela şunu yapacağız. Genel merkezde Çanakkale milletvekili aday listesi mi var? Göndereceğiz Çanakkale Kaz Dağları'na. Diyeceğiz ki kimi istiyorsanız onu yazın. Gelsin o temsil etsin kendisini. Anlatabiliyor muyum? Ya şimdi yani şu olsun ya. Arkadaş mecliste işçiler olsun, köylüler olsun, kadınlar olsun, gençler olsun, gerçek insanlar olsun ya. Gerçek insanlar olsun. Yani genel başkan ne der acaba diye bakan insanlar olmasın. Benim mücadele ettiğim alanın ihtiyaçları ne diye bakan insanlar olsun. Böyle bir grup hayal edin. Biz bu hayale herkesin ortak olmasını istiyoruz.
Size en çok şey ne soruluyor bilmiyorum ama bana en çok şu anda Twitter'dan sizinle ilgili şey geliyor. Muhalif seçmen, yani muhalif o vatandaşlar şey yazıyorlar. Ya sizi çok seviyoruz, çok güzel şeyler söylüyorsunuz ama oyları bölmeyin diyorlar mesela. Bunu duyuyor musunuz siz de?
Duyuyorum, çok sık duyuyorum. Annem bile aynı şeyi söylüyor.
Nasıl bölünüyor oylar, bir de ne diyorsunuz siz duyduğunuz zaman?
Ya biz oyları bölmüyoruz bakın. Çok basit. Beraber düşünelim şimdi. Türkiye'de 100 seçmen var diyelim ki.
Oyları bölmek şey değil mi? Onu da bir söyleyelim. Yani muhalefet bloğunun adayının oylarını bölmekten bahsediyorlar.
Şimdi bakın biz bir kere bütün yurttaşlarımızın gönlü ferah olsun.
Yoksa
Biz Adalet ve Kalkınma Partisi'ne karşı mücadelede bırakın sekteye uğratacak, hani o mücadeleyi zaafa uğratacak hiçbir şey yapmayız. Hiçbir şey yapmayız. Bugüne kadar yapmadık, bundan sonra da asla yapmayız.
niye Millet İttifakı'na girmiyorsunuz o zaman?
Ama şimdi nasıl gireyim ben Abdullah Davutoğlu'yla Babacan'la nasıl oturayım? Dağıtırız biz oraya girdiğimizde. Aynı fikirlerde değiliz. Ya şimdi bakın şunu bir oraya dönelim. Oy bölme meselesi çok önemli. En çok gelen soru bize.
Siz de duyuyor musunuz bunu?
Tabii çok geliyor. İki tane oy kullanacağız. Bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan'dan kurtulmak için oy kullanacağız. Bir de Tayyip Erdoğan'dan kurtulduktan sonra bu 20 yılın hesabını sormak için oy kullanacağız. Diyorum ki vatandaşa bu 20 yılın hesabını soracak bir kuvveti yaratamazsak 10 yıl sonra AKP'nin yerine BKP gelir. Bu memleket için çok tehlikelidir. O yüzden biz asla oy bölmeyeceğiz. Biz diyoruz ki biz Tayyip Erdoğan'ı yeneceğiz. Tayyip Erdoğan'dan sonra da Türkiye'nin yeniden kurulması için parlamentoda güçlü, halkın güvenebileceği, halkın kendi içinden gelmiş temsilcilerin yer aldığı etkili bir grup oluşturmamız lazım. Etkili bir grup oluşturmamız lazım. Bu ne kadar büyük olursa halkımız açısından o kadar iyi olur. Hiç tereddüt etmesinler. Biz bugüne kadar bir tane örnek gösteremezler. Bakın ben şimdi muhalefete muhalefet etmeyi pek sevmediğim için hani Millet İttifakı ile ilgili tartışmalara girmek istemiyorum. Yani iktidar bizi oraya doğru zorluyor. Bu bir tercihten öte bir gerçekliği görüyorum ben. Bu memlekette yaşadıklarımızın sorumlusu muhalefet değil, iktidar. Gerçek sorumluluğu unutup muhalefetle uğraşmamak lazım. Ama biz muhalefetin de mevcut haliyle Türkiye'nin geleceği açısından yetersiz olduğunu düşünüyoruz.
Şu ara Ümit Özdağ'ın ismi çok konuşuluyor. Çok gündemde biliyorsunuz. Bir soru gelmiş size. Ümit Özdağ'la ittifak yapar mı Türkiye İşçi Partisi Partisi?
Yani o fikirlerle ittifak yapabileceğimizi hiç düşünmüyorum. Yani sonuçta ya biz bakın şöyle bir şey değil ya. Türkiye'de siyaset biraz böyle masa başında ittifak ilişkilerine falan indirgenmiş durumda. Şimdi Ümit Bey de işte MHP'den ayrıldı, İYİ Parti'ye geçti, İYİ Parti'den ayrıldı, yeni bir parti kurdu. Ya Türkiye'de bunlar çok oluyor. Ben bu partilerin uzun soluklu partiler olabileceğini düşünmüyorum. Yani şimdi kaç tane parti var parlamentoda bilmiyorum şu anda. Yani bir kişiyle iki kişiyle temsil edilen ama hani bir siyasi fikirleri, bir örgütlenmeleri, bir orta ve uzun vadeli projeleri yok. Bir tepki hareketi bunlar. Belirli dönemlerde saman alevi gibi parlıyor, sönüyor.
Bu Mansur Yavaş'ın ortak aday olarak belirlenmesi fikrine siz ne diyorsunuz?
Ya ben işte bu tartışmaların gerçekten iktidar tarafından en azından istenen tartışmalar olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Yani bunlar kendi aralarında bir tartışsınlar, kapışsınlar, bir karşımıza aday çıkarsınlar falan diye bir gerilimlere oynama taktiği. Ben tersini söylüyorum. Cumhur İttifakı'nın adayı belli mi arkadaş? Onlar belli. Önce açıklasınlar adaylarını.
Açıklamadılar ama belli sayılır yani.
Açıklasınlar. Niye açıklamıyorlar?
Daha bir sene var.
Tamam, <laughs> aynı şey bizler için de geçerli değil mi?
Abi bir sene falan.
Cumhur İttifakı açıklasın adayını. Bir kere iktidardasın. Önce sen bir çık, ben adayım da ya.
Şeyinizde, internet sitenizde galiba bir reklam filmi varmış. Diyorlar ki Türkiye İşçi Partisi'nin parası var herhalde, böyle reklam filmleri yaptırıyor. Paranız var mı?
Yok. Şunu söyleyeyim bakın. Çok bu konuda çok netiz. Biz kapitalizmi yıkmak istiyoruz.
Bu arada o güzel bir reklam filmi. Kim yaptıysa eline sağlık yani.
Çok güzel. Aslında onun arkasındaki kanun teklifi çok güzel. İşçilerin örgütlenmesinin önündeki engellerin ortadan kaldırması için bir kanun teklifi verdik. Onu tanıtmak için yapılmış. Arkadaşların ellerine sağlık. Şunu söyleyeyim parayla ilgili. Biz kapitalizme karşıyız. Kapitalizmi yıkmak istiyoruz ama kapitalizmin kurallarını biliyoruz. Kapitalizmde parayı veren düdüğü çalar. Dolayısıyla biz bir takım sermaye gruplarından vermezler de hani böyle para alıp siyaset yapamayız. O yüzden rahat konuşuyoruz. Sırtımızda yumurta küfesi yok. Hani o patron ne der, bu patron ne der değil. Biz halkın ve parti üyelerimizin aidatları, bağışlar dışında tek bir kuruş gelire sahip değiliz. Bunu da şiddetle protesto ediyorum. Bunu da söyleyeyim. Hazine yardımı dünyanın en büyük adaletsizliklerinden bir tanesi mevcut haliyle. Yani arkadaş AKP zaten dünya kadar parası var. Arkasında bir sürü sermaye grubu var. Bir sürü yandaş patron var. Bir de senin benim halkın vergilerinden 300 milyon lira yılda para alıyor. En az alan bildiğim kadarıyla İYİ Parti 60-65 milyon lira para alıyor. Türkiye İşçi Partisi bunlarla yarışıyor. 0 lira. 0 lira. Yani arkadaşlarımızın emeğinden başka, işte işçi üyelerimizin aidatlarından başka, bağışlardan başka tek gelirimiz yok. Ama yaratıcıyız, ama üreticiyiz. Çok çalışıyoruz. Bir de gerçekten ben bu seçim kanunu değişikliği sırasında böyle konuşuldu. Şimdi abi işiniz zora mı giriyor falan. Ya Türkiye'nin en nitelikli gençlerinden oluşan partiyiz biz. İki kanun değiştirdiler diye bize engel mi olacaklar yani? Hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla her türlü engeli aşabilecek bir yaratıcı akla sahibiz.